Basın açıklamamıza hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı bugün sona erdi. Tüm öğrencilerimize ve tüm öğrencilerimiz ailelerine mutlu bir tatil geçirmelerini diliyoruz. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk öğretmenlerimize şöyle seslenmiştir. Öğretmenler, ben sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirmenizi istiyorum. Ancak bugünkü ortam içerisinde ne derece fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür öğrencilerin yetiştirdiği hepinizin malumudur. Milli Eğitim tamamen tarikat ve cemaatlere bırakılmıştır. Atatürk ilke ve inkılaplarından tamamen uzaklaşılmış, millilikten tamamen, e, uzaklaşılarak ümmetçi bir milli eğitime geçilmiştir. Ve yine baş öğretmenimiz Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, öğretmen maaşları milletvekili maaşlarından az olamaz diye buyurmuşlardır. Ancak bu öğretim yılı, eğitim yılı içerisinde ve daha öncekilerde öğretmenlerimizin geldiği seviye ortada. Hepinizce malum. Her türlü öğretmen var. Artı, e, gerici eğitim anaokullarına kadar inmiş ve bugünkü ortam maalesef düzeleceğine daha da, e, içinden çıkılmaz bir hal almıştır. Bu konudaki daha detaylı bilgileri vermek üzere basın açıklamamızı İl Eğitim Sekreterimiz Sayın Didem Uyanık yapacaktır. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. İlçe Başkanım bir şeyler eklemek ister misiniz? Sonrasında mı başkanım? Teşekkür ederim. iki bin yirmi dört iki bin beş yılı eğitim ve öğretim kapanışı basın açıklamasına öncelikle hepinize hoş geldiniz diliyorum, e, eğitim sekreterleri olarak. Kıymetli yurttaşlarımız, sevgili çocuklar ve gençler, değerli basın mensupları. En değerli varlıklarımız, çocuklarımız yarın, bugün karnelerini alıp bir eğitim öğretim yılını tamamlıyorlar. Kimileri ilk karne heyecanını yaşarken kimileri son kez karne alıp üniversiteye geçiş heyecanını yaşıyor. Tüm çocuklarımızı bir yıl boyunca verdikleri tüm emekler ve çalışmaları için yürekten tebrik ediyoruz. Mutlu bir yaz tatili diliyoruz. Çocuklarımız ve gençlerimiz sorumluluklarını yerine getirdi ve dinlenmeyi hak etti. Ancak ne yazık ki aynısını Milli Eğitim Bakanlığı için söylemiyoruz. Yıl boyunca defalarca uyarmamıza rağmen bir yılı daha sorumluluklarını yerine getirmeden tamamladılar. Ekonomik büyüme, toplumsal kalkınma ve küresel reka-, rekabet için ülkemizin ihtiyacı olan nitelikli, çağdaş, bilimsel, layık, kamusal, parasız, eşit, erişilebilir bir kapsayıcı bir eğitim sistemidir. Baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi, Cumhuriyetimizin bizden istediği fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesillerin yetiştirmesini sağlamak en temel sorumluluğumuzdur.
Ancak A K P iktidarının ve atanmış bakanlarının amacı hiçbir zaman ülkemizi ve eğitim sistemimizi iyi götürmek olmadı. Aksayan yönlerini tespit edip buna yönelik çözümler üretmek olmadı. İktidarın bütün amacı eğitimi bir araç olarak kullanarak dindar ve kindar bir nesil yetiştirmek, kendilerine uygun itaatkar ve kanaatkar seçmenler yaratmak oldu. Bu dönem, bu nedenle de eğitim sistemimizi bilimden, akıldan, cumhuriyet değerler, değerlerinden uzar, uzaklaştırmaya devam ettiler. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında eğitim sistemimizin hiçbir sorunu çözülmedi. Hatta bakanlıklar var olan sorunlara yenilerini ekledi. Bugün birinci sınıf öğrencilerimiz karne almadı mesela. Eğitim alanında sembolik değerleri olan tüm uygulamalara düşman olan bakanlık iki bin yirmi dört yirmi beş eğitim öğretim yılından itibaren ilkokul birinci sınıflarda karne uygulamasını kaldırdı. Somut işlemler döneminde olan öğrencilere altı yedi sayfadan oluşan gelişim raporu verdiler. Çocuklarımızın gelişimlerinin raporlaş-, raporlaştırılması, velilere çocuklarla ilgili dönütler verilmesi elbette çok önemli. Bu raporlar hazırlanmalı ve velilerle paylaşılmalı. Ancak henüz somut işlemler döneminde olan çocuklarımızın bu raporları anlaması mümkün değil. Onlar da üzerinde Atatürk ve İstiklal Marşımızın olduğu not ile değerlendirilmedikleri, emeklerinin karşılığını görecekleri ve hatıra olarak saklayacakları bir belge mutlaka verilmeliydi. Geçtiğimiz eğitim öğretim yılında çocuklarımız okullarda bir bardak temiz suya, bir öğün ücretsiz yemeğe dahi erişmedi. Kantin masrafları bile aileler için ciddi bir yük haline geldi. Kantinlerde sağlıklı yiyecekler olmaması bir yana, simit, açma, bir poğaça, fiyatlar olarak yirmi T L, on T L, yirmi. Bunların toplamda bir çocuğa ayda bin dört yüz lira para ödemek zorunda. Türkiye'de her üç öğrenciden biri okula gitmeden önce hiç kahvaltı yapamıyor. Okulda kantin fiyatları el yakıyor. Çocuklar temiz suya bile erişemiyor. Oysa yıllık yüz doksan milyar bütçeyle çocuklarımıza bir öğün sağlıklı okul yemeği verilebilir. Ancak yandaş vakıflara kaynak yaratan iktidar çocuklarımıza bir öğün yemek vermeye kaynak bulamadı. Partimiz bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdiği önergeleri ve kanun tekliflerini reddetti. Geçtiğimiz Temmuz ayından bu yana okullarda temizlikle ilgili yaşanacak sorunları ve alınacak önlemleri dile getirmemize rağmen hiçbir önlem alınmadı. Okullarımız temizlenmedi. Ayda sekiz bin liraya köle düzeninde insan çalıştırabileceğini düşünen zihniyet okullarımızdaki temizlik krizini iş gücü uyum programı ve toplum yararına bir geçici çözümle gidermeye çalıştı. Okullarımız temizlenmedi. Öğretmenler, öğrenciler ve veliler okullarını temizlemek zorunda kaldı. Okullarımızın bakımını ve temizliğini üstlenmek isteyen belediyelerimiz ise engellendi.
Okullarımız afet ve acil programlara karşı denetlenmedi. Gerekli iyileştirmeler yapılmadı. Pek çok okul kazası yaşandı. Dönemin başında ilkokula başlayacak olan Miray Aslan yavrumuz okul bahçesinde bir kazada hayatını kaybetti. Okul kazalarının yanı sıra okullarımızda büyük bir güvenlik sorunu yaşanıyor. Daha geçtiğimiz hafta bir öğretmenimiz Konya'da bir okulda ders saatleri içerisinde yüzlerce öğrenci varken pompalı tüfekle katledildi. Yıl boyunca defalarca silahlı saldırılar, yaralanmalar, şiddet olayları oldu. Yıllık otuz iki milyar liraya maliyetle okullarımızda kadrolu bir güvenlik görevlisi atanmadığı için çocuklarımız, öğretmenlerimiz ve eğitim çalışanlarımız okullarda saldırıya uğradı, yaralandı ya da hayatını kaybetti. Kamu okullarının temizliği ve güvenliği bakanlık tarafından sağlama, sağlanmadığı için, okuldaki eksikliklerini giderecek bütçeleri olmadığı için yasak olmasına rağmen velilerden kayıt ücreti, bağış adı altında ücretler talep edildi. Okulların ihtiyaçlarını karşılama sorulu, sorumluluğu velilere bırakıldı. iki bin yirmi beş yılı Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi geçtiğimiz yıla göre yüzde otuz üç virgül on beş oranında artmış görükse de, görünse de yıllık enflasyon TÜİK'e göre yüzde kırk sekiz virgül elli sekizdir. ENAG'a göre yüzde seksen dokuz nokta yetmiş yedi oldu. M E B bütçesi gerçekte artmadı. Bakanlık okullarımız ve çocuklarımızın ihtiyaçları karşılanmadı. Öte yandan kurulduğu günden bu yana toplam on üç virgül seksen beş milyar lira aktaran Türkiye Maarif Vakfı'na iki bin yirmi beş yılı için M E B bütçesinden altı milyar yedi yüz yetmiş dört milyon dokuz yüz elli dört bin liraya kaynak aktarabilir, e, aktarmayı bilirken Cumhurbaşkanı kararı ile bunu duyurdu. Öğrencilerimizin hiçbir ihtiyacı için bütçe bulamazken yıllık on beş virgül sekiz milyar lira ile maliyetle okullara dönem başında öğrenci başına bin T L okul bütçesi göndermezken yandaş vakıflara kaynak bulundu. Devlet bütç-, emanet edilmiş bütçeler çocuklarımızın nitelikli eğitim hakkı için kullanılması gereken kaynaklar yandaş için kullanıldı. Seçim beyannamelerinde bir yıl önce okul öncesi öğretim zorunlu yapacağız diyen iktidar okul öncesi zorunlu yapmadığı gibi katkı payı uygulamasıyla okul öncesi eğitimi kamu okullarında bile ücretli hale getirildi. Geçtiğimiz eğitim öğretim yılında okullaşma oranları beş yaş grubu için yalnızca yüzde seksen dört virgül yirmi altı, üç beş, üç yaş üç ve beş yaş arası için yüzde elli bir nokta seksen dokuz. Yetmezmiş gibi okul öncesi eğitime erişimde yoksul halkımızın tek seçeneği haline gelen belediye kreşlerimizi kapatılma tehdidiyle karşı karşıya kaldı. Tarikat ve cemaat, cemaatlerin sibyan mektepleri, merdiven altı medreseler açması kolaylaştırılırken yerel seçim öncesi kreş açmayı vaat edenler yaşadığı hezimetin intikamını çocuklarımızdan almaya çalıştılar.
Çocukların eğitim hakkını kısıtlayan, sağlık ve yaşam hakkını zedeleyen, güvencesiz ve denetimsiz bir emek sömürüsü olan MESEM'lerde çocuklar sömürülmeye, yaralanmaya ve ölmeye devam etti. iki bin yirmi üç yılından bu yana on üç çocuk hayatını kaybetti. Zeki Dikici, Ulaş Dumlu, Ömer Çakar, Arda Tombul, Eral Can Yavuz, Murat Can Er Yılmaz, Alperen Enes Ural, Alperen Koca Yavuz, Eren Dağ, Muhammed Samet Karaoğluk, Yunus Emre Küçükuzun, Efe Baran Kazancı, Arda Silahlı. Bir kez daha hepsini rahmetle anıyor, ailelerine sabır diliyor ve onları unutturmamaya söz veriyoruz. Hayatını kaybeden çocuklarımızın davaları Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz takip ediyoruz. Ancak davalara ne bir Milli Eğitim Bakanlığı, ne Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı ne de Adalet Bakanlığı katılmıyor. A K P iktidarı kendisine emanet edilmiş çocukları koruyamadığı gibi kaybettiğimiz çocuklar için adalet de sağlayamıyor. on yedi yaşında kaybettiğimiz MESEM öğrencisi Alperen Enes Ural davasında sorumlular tutuklanmadı. Çok küçük bir para cezasıyla serbest bırakıldı. MESEM'ler yalnızca çocuk iş-, işçiliği ve sömürüyle değil, yapılan usulsüzlüklerle de eğitim sisteminin en büyük sorunlarından biri olmaya devam etti. Bazı işyerleri devletten haksız kazanç elde etmek amacıyla ya da hiç var olmayan işletmelerde çocukları yetiştirmeye çalışıyorlar. Varmış gibi gösteriyorlar işyerlerinde. Binler beyanlarda bulunuyorlar. Bu usulsüz uygulama ile ödenek aldığı ortaya çıkarılan İzmit'teki bir kısım işverenler hakkında iddianame kabul edildi. iki yüz altı kişinin kamuyu yetmiş yedi milyon lira zarara uğrattığı tespit edildi. Devletin kaynakları hile ve yandaşlara dağıtılmaya devam ederken sorumlular olayın üstünü örtmeye çalıştı, sessiz kaldı. MESEM'lerle ilgili bunca olay olurken sessiz kalan bakanlık sanayide çalışan ara eleman eksikliği bahanesiyle zorunlu eğitimi tartışmaya açtı. Mesleki eğitimi ortaokul düzeyine çekmeye çalışmak, çocukları erken yaşta eğitimden koparıp iş gücüne yönlendirmek, daha fazla çocuğumuzu mağdur etmenin, daha fazla aileye evlat acısı yaşatmanın dışında ne ülkemize ne de çocuklarımıza hiçbir fayda sağlamaz. Bakanlığın görevi çocuk işçiliğine zemin hazırlamak, sermayenin ve patronlarının ara eleman eksikliği bahanesi adı altında ucuz iş gücü aramasının çaresini bulmak değildir. Bakanlığın görevi çocuğun üstün yararını gözetmektir. Ancak tam tersine A K P iktidarı ve bakanlık çocukların okuldan koparılmasını, açık öğretime geçmesini, özel okullarda hayalet sınıf oluşmasını, çocukların uzu-, ucuz iş gücü olarak çalışmasını ve özellikle kız çocuklarının erken yaşta evlendirilmesini kolaylaştıracak politikalar izlemeye devam etti. Orta öğretim düzeyinde okullaşma oranı bir önceki eğitim öğretim yılına göre gerileyerek yüzde doksan bir virgül yediden yüzde seksen yedi virgül dokuza düştü.
Açık öğretim okullarında kayıt öğrenci sayısı bir milyar iki yüz yirmi dokuz milyon sekiz yüz ikidir. Taşımalı eğitim kapsamı daraltan değişik nedeniyle kırsal bölgede yaşayan çocuklar bir kez mağdur, bir kez daha mağdur edildi. Kapatılan köy okulları, yatılı bölge okullarının koşulları nedeniyle başta kız çocuklarımız olmak üzere dezavantajlı çocuklarımızın eğitime erişim hakkı ihlal edildi. Denetlenmeyen özel okullarda karşımıza çıkan özellikle kız çocuklarının eğitim hakkı elinden alan hayalet öğrenci, hayalet sınıf sorunu devlet taraf okullarına da sıçradı. Devamsızlık yapan öğrenciler bazı okullarda vardiya yazıldı. Bildirimler yapılmadı. Sınavlara bile girmemelerine rağmen notlar verildi. Bu yıl bir beş dokuz tamamlayan çocuk Türkiye Yüzyıl Maarif modeli verilen öğretim programı olmaktan ziyade çağ dışı bir eğitim manifestosu olma niteliği taşıyan iktidarın ideolojik saplantılarını ve itaatkar ve kanaatkar nesil yetiştirme hedefini yansıtan programlara eğitim hedef aldı. Eğitim paylaşımlarının tüm itirazlarına rağmen partimiz sendikalar, veliler tarafından davalar açılmasına rağmen hem bilimsel hem pedagojik hem de milli eğitim temel ilkelerinin açısından tartışmalı içerik dersler kitapları devreye girdi. Çocuklarımız yazarları bile belli olmayan, hiçbir bilimsel temele ve ihtiyaç analizine dayanmayan, pilot çalışması bile yapılmadan uygulamaya koyulan bu programları denek haline getirdi. A K P'nin eğitim siyasallaştırma ve dinselleştirme hamlelerine yenileri eklendi. ÇEDES kapsamında pedagojik olarak çocuklara uygun olmayan mezar, cami temizleme, savaş canlandırma, ağıt yakma gibi ve bunun gibi etkinlikler gerçekleştirdiler. Ülkü Ocakları Kültür Vakfı ile yapılan protokol ile bir partinin gençlik kolları eğitim kurumlarına girdi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu protokolün iptali için gerekli davayı açtık. Yandaş vakıflara, yaz kursları için okullarımızın kullanılmasına, eğitmen ücretlerinin bakın, bakanlık bütçesinden karşılanmasına izin verildi. Çocuklarını bakanlığın gerici uygulamalarından korumak, bilimsel ve laik bir eğitim almasını sağlamak, temiz, temizlenebilen güvenli okullara göndermek isteyen veliler özel okullara mahkum edildi. Fahiş fiyat artışları, kırtasiye, yemek, kurs ve bunun gibi farklı başlıklar altında istenen ek ücretlerle bazı özel okullarda istenen ücretler bir milyon liraya ulaştı. Devlet okullarında yaşanan sorunlar nedeniyle dişinden, tırnağından arttırarak kredi çekerek çocuklarını özel okula göndermek zorunda kalan veliler ücretleri paylaşamaz, karşılayamaz hale geldi.
Özel okulları ücretleri açısından denetlemeyen bakanlık aynı tavrı özel okullarda emeği sömüren öğretmenlerin yaşadığı sorunlarla ilgili de sürdürdü. Özel sektörün taban maaş, belirsiz süreli iş sözleşmesi, eğitim ve güzel sanatlar iş kolu, iş kolu kurması, kamu ile özlük haklarında eşitlik sağlaması yönünden taleplerini duymazdan gelmeye devam etti. Bakan Yusuf Tekin'in müsteşarlığı döneminde kaldırılan özel sektör öğretmenlerinin kıdemlerine göre dengi resmi okullarda ödenen tutarlardan az ücret almayacağını düzenleyen maddenin yeniden yürürlüğe konulması ile ilgili talepleri göz ardı etti. Bir yandan veliler fahiş talepler edilen özel okullardan, bir yandan da asgari ücrette hatta bazen daha azını öğretmenin emeğin sömürmesine ilişkin sorulara yetki bende değil, kurum sahipleri söz verdiler diye kaçamak cevaplar verdi. Devlet okullarında en temel ihtiyaç bile karşılanamazken bazı okullar için özel seferberlik ilan ettiler. Bazı Anadolu İmam Hatip liselerinin bünyesinde proje İmam Hatip okulları öğrencilere burs, nakit para, ödül, ücretsiz öğle yemeği, kırtasiye desteği, yirmi dört kişilik sınıflar, ücretsiz ulaşım gibi diğer devlet okullarında bulunmayan imkanları vaat ederek kayıt kampanyalarını sürdürmeye başlattı. Proje okul uygulamasında yandaş bir eğitim sendikası üyelerine kayırmacılık yapmak ve A K P'nin il teşkilatlarında bir torpil pazarlığı oluşturmaktan başka hiçbir hizmet aracı etmediği defalarca söyledik. Dünyanın hiçbir yerinde bakan seksen beş bin kişiyi bizzat atayamaz, hepsinin atanması, değerlendirmesi, atanması mümkün değil. Buna rağmen sekiz Nisan'da dönemin ortasında hiçbir somut kriter açıklamadan sadece bakan onayı ile proje okullara öğretmen ve yönetici atamaları gerçekleştirdi. Yıllardır emek veren okullarını başarıyla temsil eden dokuz bin iki yüz elli bir öğretmen norm fazlası durumuna düştü. İl emrine atandı. Partimiz de buna karşılık proje okullarının atamalarına ilişkin iptali için Ankara Bölge İdare Mahkemesi'ne dava açtık. Atamaların dönem ortasında duyurulması nedeniyle ok-, okullarda infial oluştu. Okul iklimi bozuldu. Atamalara itiraz eden, öğretmenime dokunma diyen öğrenciler okullarda gençliğe hitabe okudu. Eğitim öğretim faaliyetlerini aksatmak gibi gerekçelerle de soruşturmalara maruz bırakıldı. Okuldan atılmakla tehdit edildiler. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan on bir Nisan iki bin yirmi üçte bir milyon atanamayan öğretmene bize oy verin, mülakata kaldırdık. Dönemin Milli Eğitim Bakanı da doğruladı. Sonra seçim kazanıldı. Yusuf Tekin göreve geldi ve mülakat gibi mülakat yapacağız dedi. Yapamazsınız. Farklı komisyonlarda standart tutturamazsınız. Mülakatta yaşanacak haksızlıkların önüne geçemezsiniz diye defalarca uyardık.
Sözlü sınavın kaldırılmasına ilişkin dava açmamıza rağmen mülakat uygulaması devam etti. bir milyon altı yüz on bir öğretmen komisyon arası değerlendirme farkı nedeniyle kontenjan dışı kaldı. Öğretmenler bakanlık önünde nöbet tuttular, dava açıp kazandılar. Dertlerini anlattılar ancak bakanlık yine de bu sorunu çözmek için hiçbir adım atmadı. Öğretmenlerimize yönelik çirkin ithamlarda bulunuldu. Bu yıl ise yalnızca on beş milyon öğretmen ataması yapılacak. Açıklanan on beş bin kontenjanın on bir bin üç yüz kırk beşinin ilk branşa dağıtıldı. Geriye kalan yetmiş bir branşa üç bin altı yüz elli beş kontenjan ayrıldı. Bakanlık mülakatta yaşanan adaletsizlikleri kabul etmemesine rağmen bu yıl mülakat salonlarını branşlara göre ayırdı. Devlet okullarında yüz bine yakın ücretli öğretmen çalışıyor biliniyor. Olmasına rağmen bakanlık atama sayısını kendi iktidar tarihinin bile düşük rakamında tuttu. Öğretmen ihtiyacı ücretli öğretmenlik sistemiyle öğretmenlerin ve hatta kimin durumunda öğretmenlik yetkinliğini dahi olmayan kişileri asgari ücretten bile düşük maaşlarla çalışmasıyla gidermeye çalışmaya devam etti. Sadece belli aylarda maaş alabilen, hiçbir özlük hakkı olmayan, emeklilik hakkı bile bulunmayan ücretli öğretmen uygulaması sürdürüldü. Hem çocuklarımız hem öğretmenlerimiz devlet eliyle mağdur edildi. Öğretmenlerin hiçbir mevcut sorunu çözmeyen öğretmenlik mesleği kanunu, partimizin eğitim sendikaları ve eğitimin tüm paydaşlarının itirazına rağmen dönem başında oy çokluğuyla mecliste kabul edildi. Bu kanun getirilen Milli Eğitim Akademileri, eğitim fakülteleri ve iş, e, fakülteleri işlevsizleştirildi. Lisans diploması öğretmen olmak isteyen sayı yetersiz. Partimiz konuyla ilgili Anayasa Mahkemesi'ne dava açmışken bu yıl on bin öğretmen A G S ile Milli Eğitim Akademilerine alacağını duyurdu. Buna göre sınavda başarılı olan öğretmenler on dört ay boyunca eğitim alacak ve henüz detayları bile belli olmayan bir değerlendirme sürecinin sonucuna göre en iyi ihtimalle iki yıl içinde atanacaklar. Eğitim fakültelerini beğenmeyen, eleştiren, kendi öğretmenini yok etmek isteyen bakanlık amacı öğretmen yetiştirme sistemini düzeltmek olsaydı bunu YÖK ile işbirliği içinde yapacak düzenlemelerle yapabilirdi. Mülakatta proje okul atamalarında yaşanan usulsüzlükler, kayrımcılıklar ortadayken akademilerin amacı öğretmen yetiştirme sistemini iyileştirmek olmadığı açıktır. Amaç yandaş olmayan Cumhuriyet öğretmenlerini elemektir. Geçtiğimiz bir yılda eğitimin kronikleşen sorunlarından hiçbiri çözülmedi. Ücreti atanamayan mağdur, mülakat mağduru, engelli, kamu, özel sektör çalışan emekli öğretmenlerimiz, VUS'ta öğreticilerimiz pek sorunla karşı karşıya geldi ve şiddet gördü, öldürüldüler. Çocuklarımız layık bilimsel nitelikli eğitim alamadı.
Eğitim hakkından mahrum edildi. Çocukları aç gidip mesemlerde hayatlarını kaybetti çocuklarımız. Eğitimin yükü yoksullukla mücadele eden velilerimizin üzerine yıkıldı. altı Şubat depreminde üzerinden iki yıl fazla geçmesine rağmen bölgede yaşayan yurttaşlarımızın, öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin sorunları hala çözülmedi. Hükümet deprem mağdurlarına verdiği bir yıl içinde evlere yerleşeceğiniz sözünü tutmadı. Öğrenciler küçük konteynerlarda ders çalışmaya, ödevlerini yapmaya çalışıyor. Burada yaşayan öğretmenlerimizin borç yüzünden elektrikleri kesildi. Depremde sağlam kalan okullar kamu kurumları tarafından kullanılmaya devam etti. Eğitimi birleşti. Asbest, çevre, su ve toprak kirliliği gibi çevresel sorunlar çözülmedi. Bölgede ulaşım sorunu da hala giderilmedi. Çocuklarımız eğitim hakkına erişmede sıkıntı yaşadı. Buradan bir kez daha hatırlatmak istiyoruz ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevi çocuklarımızın ve gençlerimizin yasalar ve uluslararası sözleşmelerle güvence altına alınmış nitelikli eğitime erişime hakkını garanti altına almaktır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak tüm bu sorunların çözülmesi, nitelikli, çağdaş, bilimsel, layık, kamusal, parasız, eşit, erişilebilir ve kapsayıcı bir eğitim sistemi inşa edilmesi, tüm öğretmenlerimizin hak ettiği değeri görmesi, okulların en güvenli alanlar olması, baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi Cumhuriyet'in bizden istediği fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirmesi için var gücümüzle mücadele etmeye devam edeceğiz. Metin uzundu, beni dinlediğiniz için sabırla teşekkür ediyorum.